Merhaba, bir soru bir konuya hoş geldiniz. Yine karşınızda edebiyatla birlikteyim ve yine divan edebiyatıyla devam ediyoruz. Bu sefer divan edebiyatı sanatçıları ile karşınızdayım. Bakalım sorumuz bizden ne istiyor? Aşağıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içinde belirtilen sanatçı ile ilgili bir özellik değildir diyor. Hemen A seçeneğine bakıyorum. Mevlana'nın oğlu olan sanatçı yaşamı boyunca Mevlevilik tarikatını sistemleştirmeye ve yaymaya çalışmıştır. Sultan Veled demiş. Hemen bakıyoruz. Evet, seçeneğimiz doğru. Çünkü oğlunun Sultan Veled olduğunu ve babasının izinden giderek aslında babasının ekolünü yaymaya çalıştığını zaten biliyoruz. Dolayısıyla A seçeneğimiz doğru. B seçeneğinden devam ediyorum. B seçeneğinde divan edebiyatına hikemi tarzı başlatan sanatçı şiirlerinde duygu ve hayalden çok düşünceye yer vermiştir diyor. Evet doğru, çünkü Nabi daha çok felsefik açıdan işlediği konuları ele almış. Yani daha çok düşünceye yer vermiş. Duygulardan birazcık uzaklaşmış aslında. Dolayısıyla B seçeneğimiz de doğru diyoruz. C seçeneğine geçtim. Divan edebiyatının en büyük övgü ve yergi şairi kabul edilmektedir Nefi demiş. Evet, Nefi gerçekten yergileriyle üstad olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla C seçeneğimiz de doğru. Sebk-i Hindi akımının edebiyatımızdaki en önemli temsilcilerindendir Şeyh Galip. Zaten en önemli temsilcisi olarak sayıyoruz biz Şeyh Galip'i. Dolayısıyla D seçeneğimiz de doğru. E seçeneğine geçiyorum. Edebiyatımızdaki hamse sahibi sanatçılardandır demiş Baki ama Baki'nin hamsesi yok. Hani burada Alişir Nevai falan deseydi ben bunu doğru kabul edebilirdim ama Baki'nin hamsesi yok. Dolayısıyla E seçeneğimiz yanlış diyoruz ve doğru olarak E seçeneğini işaretliyoruz. Böylelikle bir sorunun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız bizi beğenip takip etmeyi unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.